Mutlu günler. Eğitim Merkezi'ne başarıya doğru hoş geldiniz. Sayın seyirciler, değerli dostlarım, önce hepinize bir konuda teşekkür etmek istiyorum. Programın ilk başladığı günden itibaren A Haber'de gösterdiğiniz ilgi bize daha fazla eğitim programı yapma e, zorunluluğu getirdi. Yarından itibaren programlarımız haftanın yedi günü karşınıza gelecek. Hafta içi dediğimiz program haftanın yedi günü karşınıza gelecek ve iki ayrı bölüm olacak. Birincisi saat on beş onda başlarken ikincisi de saat on sekiz onda başlayacak. Programa katılan çok değerli konuklarım, özellikle sizlerin doğru tercih yapma konusunda hem lise hem de üniversite bazında ellerinden gelen bütün gayreti gösterecekler ve tüm bilgilerini sizlerle paylaşacaklar. Evet, lütfen dikkat edin. Yarından itibaren haftanın yedi günü evlerinize misafir oluyoruz. Saat on beş on birinci program, on sekiz on ikinci program olarak karşınıza çıkacağız. Sevgili dostlar, günün konuğu Işık Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi, Yardımcı Doçent Doktor Sayın Ayşegül Tüysüz Erman. Sayın Erman, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Diğer konuğum yine aynı üniversitenin Mühendislik Fakültesi. Lütfen buraya dikkat edin. Elektrik, Elektronik Mühendisliği ve Bilgisayar Mühendisliği Çift Anadal Programı öğrencisi Sayın Berrak Şişman. Sayın Şişman, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ee, Sayın Erman, öncelikle sizinle başlamak istiyorum. Tabii bu günlerde biliyorsunuz sekiz ile on sekiz arasında tercih dönemi başlıyor.
Evet.
Tabii gençlerde büyük bir heyecan var. Bölümleri tanımak istiyorlar.
Hı hı.
Bizim programlar ya da web sayfaları ya da diğer konularda mümkün olduğunca bunları tanımak için gayret gösteriyorlar. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi gelelim Işık Üniversitesi'ne. Gidelim Şile Kampüsü'ne.
Hı hı.
Bir kapının üzerinde Mühendislik Fakültesi yazıyor.
Hı hı.
Oradan içeri giriniz. Bir bölümde e, açıldı ve siz Mühendislik Fakültesi Bilgisayar e, Mühendisliği eğitimini ver, öğretimini vermeye başladınız.
Evet.
Ancak uluslararasında da tabii ki bilgisayar mühendisliği eğitimi veriliyor. Şimdi soru şu.
Hı hı.
Uluslararası verilen eğitim içerisinde ve Türkiye'deki bilgisayar mühendisliği farklılıklarınız nelerdir?
Hı hı.
Yani e, muhakkak bilgisayar mühendisliği her yerde aynı ama belirli farklılıklar vardır.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar neler? Işık'ta.
E, teşekkür ediyorum öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için. E, bilgisayar mühendisliği bildiğiniz gibi e, sürekli yeni teknolojiyle beraber kendini yenilemesi gereken bir bölüm. E, dolayısıyla biz bunu sağlayabilmek için ve e, uluslararası rekabet edebilecek düzeyde mezunlar verebilmek için sürekli programımızı yeniliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu danışma kurulumuz aracılığıyla yapıyor, yapıyoruz.
Evet.
Danışma kurulumuz hem mezunlarımızdan hem de sektörde ulusal ve uluslararası kaynaklı şirketlerden oluşan bir danışma kurulu.
Evet.
Danışma kuruluyla yaptığımız toplantılar sonucunda sektörde nelere ihtiyaç var, yeni teknolojiler nelerdir, bu konuda hangi dersler verilebilir, derslerin içerikleri bu teknolojilere göre nasıl değiştirilebilir, bunları belirleyip bu yenilikleri yapmaya çalışıyoruz. Bununla beraber tabii öğrencilerimizi farklı yönlere yönlendirmeye, bilgisayar mühendisliğinin temel bölümlerinden farklı yönlere yönlendirmeye çalışıyoruz. E, staj imkanları sağlıyoruz. Yine söylediğim gibi işbirliği yaptığımız e, firmalarla, danışma kurulundaki firmalarımızla öğrencilerimize staj imkanları sağlıyoruz.
Evet. E burada şunu da söylemekte yarar var o zaman. Siz e, danışma kurulunuz vasıtasıyla sektörün ihtiyaçlarına göre ders programı yaptığınıza göre her yıl yenilenen bir ders programıyla da öğrencinin karşısına çıkma şansınız söz konusu oluyor.
Hı hı. Evet.
Efendim burada tabii e, önemli olan olgulardan bir tanesi de akademik olanaklar. Yani çift ana, e, çift e, anadal ya da yan dal.
Hı hı.
Çift anadalda iki ayrı diploma alınıyor, yan dalda da belirli bir puana göre sertifika alınıyor.
Doğru.
Şimdi üniversitede bu imkanlar nasıl? Öğrenciyi destekler misiniz?
Kesinlikle destekliyoruz. Özellikle belli bir akademik başarıyı elde etmiş öğrencileri ilgi duydukları ikinci bir bölümde de eğitim almalı, almaları konusunda destekliyoruz. Örneğin Berrak az önce sizin de bahsettiğiniz gibi hem elektrik elektronik mühendisliğinde hem bilgisayar mühendisliği eğitimi alıyor. E, bunun tabii e, bu, bunu yapabilmesi için öğrencinin belli bir akademik başarıya ulaşmış olması gerekiyor. Ekstra e, alacağı bazı kredilerle ve bazı zorunlu derslerle e, çift anadal yapabiliyor. Bu yaklaşık çift anadal için yaklaşık otuz altı kredi gibi bir değer.
Evet.
E, yan dal için de yaklaşık on sekiz kredi gibi bir değer.
Gerekiyor diyorsunuz.
Evet. E, Berrak burada aslında daha fazla bize bilgi verebilir. Çünkü birebir yaşayan o aslında.
Devam et, buyur.
Hı hı.
Ee, evet, yani
Önce şunu söyleyeyim. Sen ne hangi bölümü kazanmıştın?
ben elektrik elektronik mühendisliğini tam burslu kazanmıştım iki bin on bir yılında.
Tam burslu kazandın. Peki daha sonra bilgisayar mühendisliğinden ders aldın.
Evet.
Bu e, geçişi bir anlat bakalım bize. Nasıl çift anadala geçiliyor?
Ee, nasıl geçiliyor? Ben birinci sınıfın ikinci dönemindeyken Ayşegül Hoca ile tanıştım. Ondan bilgisayara giriş dersini almıştım. Ve elektrik elektronik mühendisliği okurken programlamaya da ilgimin olduğunu fark ettim. Ve ortalamam da buna yetiyordu. Üçün üstünde bir ortalama gerekiyor bunun için. Ve birinci sınıfın sonunda, yani üçüncü dönemimin başında çift anadal başvurusu yaptım okula.
Evet.
Burada belli bir prosedürler işleniyor. Ama bizim üniversitemizde bu biraz daha kolay. Çünkü belli bir kişi sayı sınırlaması olmuyor.
Evet.
Ve bir yıldır da bilgisayar mühendisliğiyle okuyorum.
Niye çift anadal yapmaya ihtiyaç duydun?
Ee, niye ihtiyaç duydum? Çünkü lisans seviyesindeyken yani hiçbir ders çok derinlemesine anlatılmıyor. Ben de bu noktada kendime ne kadar çok şey katarsam ileride o kadar başarılı olurum diye düşündüm. Çünkü elektronik mühendisliği okurken bile mezun olunca ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bilgisayar için de aynı şey geçerli. Bu iki alanda çok geniş alanlar.
Evet.
O yüzden ne kadar çok bilgi sahibi olursam seçeceğim şeyi daha rahatlıkla seçerim diye düşündüm.
Peki sözlerinin başında dedin ki ben bursluyum. Ee, elektrik, elektronik mühendisliğini kazandığında bursluydun. Peki çift anadal dediğimiz bilgisayar mühendisliğini aldığında bu bursluluk devam etti mi iki bölüm için yoksa ekstradan bir ücret ödedin mi?
Normalde bizim üniversitemizde tam burslu girildiğinde beş artı iki, iki yıl hazırlık, beş yılda lisans, tam burs hakkı verildi bana. Ben çift anadal başvurusu yaptıktan sonra lisanstaki beş yılım altı yıla uzatılıyor ve ben altı yıl boyunca hiçbir ücret ödemeden Okuyabiliyorum.
Okuyabildin.
Evet.
Peki buradan şuraya geçmek istiyorum. E, bursluyum dedin. Hı hı. E, bilgisayar mühendisliğine baktığımız zaman tam burslu, yüzde elli burslu ve yüzde yirmi beş burslu Ö S Y M'nin kriterlerine göre burslar var.
Evet.
Peki bursları biraz daha açabilir misin? Örneğin Işık Üniversitesi'nde sizin bölümler de olabilir ya da genelde burs e, ne anlama gelir?
Bizim okulun yüzde doksanı burslu. Tabii bu bursların bir kısmı yüzde yüz, yüzde elli, yüzde yirmi beş.
Tabii.
Bunun dışında her yılın sonunda yüzde elli burslu öğrenciler arasından birinci olan bilgisayar mühendisliği öğrencisi tam burs almakta.
Evet.
Ve ikinci, üçüncü de buna göre belli indirimlerden faydalanmaktadır. Hı hı. Bunun dışında eğer başarılı olduğum, eğer başarılıysak çalışma bursu ya da öğrenci asistanlık gibi seçeneklerimiz de oluyor.
Evet.
Hı hı. Bu da bize ayda bir harçlık verme gibi. Biz bunu yaparken araştırma görevlilerinin yanında çalışıyoruz, laboratuvarlarda çalışıyoruz. Hem yüksek lisans ortamının nasıl olduğunu görüyoruz, hem de biraz para kazanmış oluyoruz.
Peki. Efendim Işık Üniversitesi'nde bu sene yeni programlar açıldı. Örneğin psikoloji, makine ve inşaatın ilk kez iki bin on üç iki bin on dört öğretim yılında Türkçe bölümleri yer alırken Sağlık Hizmetleri Yüksekokulu açıldı bu Maslak'ta. Ee, bununla birlikte Meslek Yüksekokulu var. Bu da Maslak'ta eğitimini götürecek. Bunları da bir kez daha size deklare etmek istiyorum. Ee, Sayın Hocam şimdi e, üniversiteyi uluslararası yapabilmek için ne tip çalışmalar yapıyorsunuz?
Burada biz hareketliliğe, yani mobiliteye çok önem veriyoruz. Özellikle yaz okulunda e, mümkün olduğunca öğrencilerimizin çok kültürlü bir ortamda ders almalarını sağlamaya çalışıyoruz. Örneğin e, geçen hafta Meksika Meksika'dan e, bir üniversiteden, e, Meksika'dan Mon- Monterrey Üniversitesi'nden on iki tane öğrencimiz yaz okulu için bize geldiler.
Üniversite adı söyleyebilirsiniz.
Bir kere bizim öğrencilerimizle beraber derslere katıldılar, seminerlere girdiler ve bunun sonucunda sertifikalarını alarak ülkelerine geri döndüler.
Evet.
Bunun yanı sıra öğretim üyesi hareketliliğine de önem veriyoruz. Yurt dışında bölümümüzdeki bütün hemen hemen bütün öğretim üyeleri doktoralarını yurt dışında yapmış olan öğretim üyeleri. Dolayısıyla yurt dışıyla iyi kontakları olan öğretim üyeleri. Bu kontaklarımızı kullanarak da mümkün olduğunca yurt dışından hocalarımızı da üniversitemize davet ederek onların da ders vermelerini sağlıyoruz.
Sağ olun.
Böylelikle e, uluslararasılaştırma konusunda da e, etkin bir rol almaya çalışıyoruz.
Önemli adımlar atıyorsunuz.
Evet, evet.
Peki o zaman Sayın Şişman'a dönelim. Ee, bu üniversitenin akademik e, çalışmaları. Peki öğrenci tarafına, ya tabii bu da akademik çalışma ama öğrenci açısından Erasmus çalışmaları ne? Bir de değişim programları.
Bizim okulumuzda Erasmus ve değişim programları çok zor şeyler değiller. Yani ulaşması çok kolay. Çünkü öğrenci sayımız ve ilgi daha fazla.
Evet.
Ortalamamız ikinin üstünde ise Erasmus'a başvurabiliyoruz.
Evet.
Ve bilgisayar mühendisliğinin on üç tane yurt dışında üniversiteyle anlaşması var. Bu on üç ülkenin içinde birçok ülke var. Ee,
Evet.
Öğrenciler e, buralara gidiyorlar, e, yararlanıyorlar.
Evet, aynen. Bir dönem ya da iki dönem şeklinde gidiyorlar.
Evet, e, başta yaptığımız konuşmada Erasmus'u sen kullanmamışsın ama ileriki yıllarda düşünüyorsun büyük bir ihtimal.
Evet. Ee, çift anadal yapan bir öğrencinin okul süresi zaten yaklaşık olarak bir yıl uzadığı için ben Erasmus düşünmüyorum.
Uzuyor diyorsun. E, onda da uzayacak otomatikman.
Evet, onda da çünkü bir uzama riski oluyor. Daha fazla riske atmak istemediğim için kendimi. Yani ikisinden birini seçmek gerekiyor aslında bir noktada.
Sen çift anadalı seçtin ama Erasmus'u seçmiyorsun ama ileriki bir süreçte yurt dışına gidebilirim cümlesini kullanıyorsun.
Evet. Evet. Tabii. Yüksek lisansta olabilir bu. Sadece bu lisanstaki seçimim yüzünden. Yoksa Erasmus gerçekten çok yararlı bir şey. Giden arkadaşlarıma özeniyorum.
Peki yüksek lisans olur dediğinde ileride yüksek lisans yapmayı düşünüyor musun?
Evet, yani mutlaka düşünüyorum.
Mesela çoğunlukla bir bakalım senin fikrin ne? Çoğunlukla mühendislikten mezun olanlar M B A yaparlar. Senin düşüncen ne?
Benim kendi düşüncem daha mühendisliğin derinlerine inmek doğrultusunda.
M B A değil, daha e, mühendislik üzerinde düşünüyorsun olayı.
Evet. Evet.
Peki. Efendim e, çift anadalı öğrendik ama bölümler arası yatay geçiş var mı?
Evet, bölümler arası yatay geçiş üniversitemizde mümkün. Tabii ki YÖK'ün belirlediği e, kurallar çerçevesinde.
Hı hı.
E, aynı e, puanla, e, aynı tür puanla e, öğrenci olan bölümler arası geçiş mümkün olduğu gibi farklı puan türüyle öğrenci alan e, bölümler arası geçiş de mümkün.
Evet.
E, biz öğrencilerimizi e, bizim okulumuzdan okulumuza girdikten sonra bir o bölümün öğrencisi olarak değil, bizim üniversitemizin öğrencisi olarak, evet, öyle görüyoruz.
Komplike görüyorsunuz.
Ve üniversiteye girdiğinde öğrenci ilk senesini bitirdiğinde farklı bölümleri de tanıdığında kendisine hangi bölümde daha başarılı olacağını hissediyorsa o bölüme yönlendiriyoruz. Ve geçişi konusunda da ona danışmanlık yapıyoruz, ona yardımcı oluyoruz. E, o yüzden farklı bölümler arası da geçiş mümkün üniversitemizde.
Rahatlıkla yapılabilir.
Evet, yapılabiliyor.
Ben şunu da size paylaşayım.
Hı hı.
Ee, ben Işık Üniversitesi'nin ilk kuruluş yıllarını bilirim.
Hı hı.
O zamanki programlarında dahi öğrencilerin rahat rahat seçim yapabilmelerini söylüyorlar ve sloganları şuydu kendi aralarında konuşurken, değerli öğretim üyelerinin kulakları çınlasın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, lise sondan birinci sınıfa başlayanlar tam bölümler hakkında karar sahibi olamayabilirler.
Kesinlikle.
Biz bunlara yardımcı olmalıyız diyorlardı.
Kesinlikle.
Aynı statü şimdi de devam ediyor.
Yine, yine aynı ilkede devam ediyoruz. Çünkü öğrencilerin fikirleri gerçekten ilk senelerinin sonunda değişebiliyor. Farklı bir bölüme ilgilerinin olduğunu anlayabiliyorlar.
Yani onlara yol açıyorsunuz.
Onlara yol açıyoruz, evet.
E, size gelelim. Siz e, Şile kampüsündesiniz.
Evet.
Şehir kampüse taşınmış. Hadi gel kapıdan gir bakalım. Şile kampüsü e, nedir, nasıldır bir anlat. Kampüs yaşamını anlat ki bir de kampüs yaşamı sana ne katıyor gençlerle paylaş.
Tabii. Ee, ben lise, ortaokul, ilkokul hayatım boyunca her zaman İstanbul trafiğini yaklaşık olarak iki saat çekmek zorunda kaldım.
Sen hangi lisede okudun?
Cent Koleji.
Heh, Cent Koleji, evet.
Evet, yaklaşık olarak iki saat çekmek zorunda kaldım.
Hı hı.
Ee, şimdi Işık Üniversitesi'nde Şile'de yaşadığımda direkt iki saat kâra geçmiş gibi hissediyorum kendimi. Ve bu iki saati derslerim olsun, arkadaşlarım olsun birçok şeye ayırabiliyorum. Bizim üniversitemizin kampüs hayatı canlı. Çünkü oldukça fazla yurt var ve bu yurtların hepsi dolu.
Ee, bunun dışında okulumuzun içindeki restoranlar, kafeler, Şile, yani okulumuz Şile'ye beş kilometre mesafede ve istediğimiz zaman Şile'ye düzenli servisler var, saat başı gibi. Şile'ye akşam yemeğine gidebiliyoruz, dolaşmaya, yürüyüşe gidebiliyoruz. Yani o sıkışıklık arasında biraz nefes alabiliyoruz. Yani bu yüzden dört yıl boyunca İstanbul'dan bir adım uzaklaşarak yeni bir hayatın içinde yaşamak bana açıkçası çok güzel geldi.
E peki buradan şuraya girelim. Şimdi kampüs içerisinde çok güzel dedi.
Hı hı.
E, eğitim, öğretim ya da barınma vesaire.
Hı hı.
Peki e, öğretim üyeleriyle lisans öğrencilerin diyaloğu nasıl?
Biz buna çok önem veriyoruz. Çünkü e, öğrencilerin öğretim üyeleriyle kurdukları ilişki aslında onların akademik kariyerini, e, derslerindeki başarılarını da etkiliyor. Örneğin Berrak sık sık bu konuyla ilgili örnekler veriyor. E, hocalarının ona onlara söylediği bir laf bile onların e, gerçekten motive edebiliyor. Dolayısıyla biz öğrencilerimizle oldukça sıkı ilişkiler kurmaya çalışıyoruz. E, sadece derslerde, laboratuvarlarda değil, ders dışında da mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, bu yönden e, gerçekten okulumuzun e, büyük bir avantajı olduğunu söyleyebilirim. Bir de tabii öğretim üyelerimizin e, büyük bir çoğunluğu da Şile'de yaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla Şile'deki lojmanlarımızda yaşıyor. Dolayısıyla öğrencilerle e, çok uzun süreler geçirebiliyoruz. Onlarla sorunlarını paylaşabiliyoruz ya da derslerle ilgili herhangi bir e, soruları varsa o konularda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve en önemlisi aslında İleride e, ne yapmalı, ne yapmak istediklerine karar vermekte tabii ki öğrencilerimiz zorlanıyor. Bu konuda sık sık sorular soruyorlar.
Siz rol model oluyor.
Evet, gerçekten de öyle. İşte akademik çalışmak isteyen e, öğrenciler için onlara yol gösteriyoruz. Ya da işte e, kariyer yapmak isteyen öğrencilerimiz için onlara yol göstermeye çalışıyoruz. E, bu şekilde.
Oraya götürüyoruz diyorsunuz.
Evet.
Efendim biliyorsunuz tercihler on sekiz Temmuz'a kadar devam edecek. Işık Üniversitesi de özellikle Şile kampüsünde tanıtım günleri yapıyor bu tarihe kadar. Eğer bu kampüse giderseniz burada öğretim üyeleri kendi bölümleri ilgili bilimsel bilgileri size aktarırken tercih uzmanları da tercih robotları vasıtasıyla sizlere doğru tercih yapmanızı sağlayacaklar. Ayrıca çok değerli kardeşim sevgili Sadık Gültekin de Şile, pardon Işık Üniversitesi'nin ve Işık Okulları'nın çeşitli kampüslerinde web sayfasında yazıyor. Ee, sizlere doğru tercih konusunda yardımcı olacak. Lütfen bu güzel bilgilerden yararlanın. Hemen Sayın Şişman'a dönüyoruz. Ee, şimdi e, burada öğrenciler e, üniversitenin yürütülmesinde, fikir alışverişinde ağırlıkları oluyor mu? Yani e, şöyle ben size getireyim. E, görüşlerinizi, önerilerinizi kolay kolay üniversitenin üst kademelerine aktarabiliyor musunuz? Onlarla e, fikir alışverişinde bulunup bunu uygulama şansınız oluyor mu? Yani özgürce davranma şansınız var mı?
Yani evet, açıkçası çok fazla var. Yani e, ben istediğim zaman kapısını tıklatıp bizim bölüm başkanımızın odasının içerisine girip hani ona istediğim soruyu yöneltebiliyorum.
Nedir?
Hani hocam bazen ben ne yapacağım, acaba yanlış şeyi mi okuyorum diye bile sorular sorabiliyorum üçüncü sınıfa gelmiş olmama rağmen. Ve her zaman bana yardımcı olmaya çalışıyorlar. Tüm hocalarım olsun, bölüm başkanımız olsun.
Çok iyi. Yani e, her şeyi yap. Peki herhangi bir sorunuz oldu, bunu yönetimle rahat rahat paylaşabiliyor musunuz?
Evet, yani dilekçe yazıyoruz ve dilekçelerimiz kısa sürede sonuçlanıyor. Hani gidip kaybolan dilekçelerden olmuyorlar.
Peki efendim, şimdi gençler tercih aşamasında işte biraz evvel söyledik, tanıtım günlerinde on sekiz Temmuz'a kadar gidin bunları görün dedik. Hani bilgisayar mühendisi seçmek isteyen bir öğrencide ne nitelikleri olmalı? Yani siz bilgisayar mühendisi kimin gelmesini istersiniz?
Biz bilgisayar mühendisliğinde e, analitik düşünme kabiliyeti olan, problem çözmeyi seven, problem çözmeye yatkın, e, problem çözerken farklı yöntemler denemeyi isteyen, bu konuda kendini derinlemesine geliştirmek isteyen öğrencilerle tabii ki karşılaşmak istiyoruz. E, çünkü bilgisayar mühendisliği aslında bilgi tabanlı problemlerin çözülmesi e, konusunda bilgi veren bir bölüm. E, bu konuda mühendisler yetiştiriyoruz. Dolayısıyla e, bu e, analitik düşünme yeteneği yüksek olan öğrencilerin e, bu bölümleri tercih etmesini arzuluyoruz.
Peki bir genç e, bilgisayar mühendisi, biraz sonra Sayın Şişman'a da soracağım e, üniversite adayı gözüyle, ama bir genç bilgisayar mühendisini seçmek istediğinde e, mühendislik fakültesi olarak neleri araştırması gerekiyor? Yani neleri not etmeli?
Bir kere kesinlikle akademik kadroya bakması gerekiyor. Yani akademik kadroda çünkü bazı artık öğrenciler gerçekten çok bilinçli olabiliyorlar. Örneğin bilgisayar mühendisliğini seçtiğinde bilgisayar mühendisliğinin hangi alt dalında çalışacağına dair karar vermiş olan öğrencilerimiz oluyor. Dolayısıyla bir bölümü seçerken, bir bilgisayar mühendisliği bölümü seçerken acaba ilgi duydukları alanda çalışan öğretim elemanları var mı o bölümde? Buna bakmaları gerekiyor. Yani daha doğrusu iyi bilgi edinebilecekleri, eğitimlerinin sağlam olabileceği öğretim elemanları var mı yok mu, bunu araştırmaları gerekiyor. Az önce söylediğim gibi bizim bölümümüzdeki öğretim üyelerinin hemen hemen hepsi doktoralarını yurt dışında tamamlamış, yurt dışıyla kuvvetli kontakları olan öğretim üyeleri. Bununla beraber tabii burs olanakları da çok önemli. Örneğin sizin de bahsettiğiniz gibi bizim bölümümüzde çeşitli burs olanakları var. yirmi beş, yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yüz şeklinde.
Ya da başarı, teşvik bursları.
Evet, başarı, akademik başarı bursları, çalışma bursları. Bunun yanı sıra laboratuvar olanakları çok önemli.
Altyapı.
Altyapı çok önemli. Bunları e, dikkat etmeleri gerekiyor. E, genel olarak yani e, eğitimin nasıl verildiğini, eğitimin kalitesini ve bunun hangi araçlarla verildiğine e, dikkat etmeleri gerekiyor.
Peki Sayın Şişman, çok az vaktimiz kaldı ama şöyle üç yıl öncesine bir gidin ya da dört yıl öncesine, lise sonda okuyorsunuz ve üniversite seçimi yapacaksınız. Bir de bölüm seçiminiz var. Siz bölüm seçimi yapmışsınız, bu doğru. Üniversite bölüm seçimi yaparken nelere dikkat etmiştiniz? Gençler şimdi neler yapsınlar?
Ee, Ben üniversite seçimi yaparken girdiğim, yani girmek istediğim üniversitelerin akademik kadrolarına bakmıştım. Ama bunun dışında benim ilgi alanım daha matematik ve fiziğe yönelikti. Bu yüzden ben elektronik mühendisliğini seçmiştim. Ama şöyle bir nokta var, hani öğrenciler bilgisayar mühendisliğini seçemiyorlar. Yani seçemiyorlar derken biz lisedeyken bize bilgisayar mühendisliği ile ilgili hiçbir şey gösterilmiyor. Ve e, bilgisayar mühendisliğine uzak durmamaları gerektiğini düşünüyorum. Yani biraz olayın içine kendilerini soktuklarında aslında bilgisayar mühendisliği de çok zevkli bir alan. Biz lisede sadece matematik, fizik görüyoruz. Bu yüzden belki makine mühendisliği yazıyoruz, belki elektronik. Ama ben elektronik seçmiş biri olarak iyi ki bilgisayarda okuyorum diyorum şu an.
Peki. Evet sevgili dostlar, programımızın birinci bölümünün sonuna geldik. Değerli konuklarım, Işık Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi, Yardımcı Doçent Doktor Sayın Ayşegül Tüysüz Erman'a, ayrıca aynı üniversitenin Mühendislik Fakültesi Elektrik, Elektronik Mühendisliği ve Bilgisayar Mühendisliği Çift Anadal Programı öğrencisi Sayın Berrak Şişman'a programa katıldıkları için çok teşekkür ediyorum. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Reklamlardan sonra başarıya doğru devam edecek.